Evet çocuklar, yine hoş geldiniz. Konumuz yer, yön, hareket. Şimdi size bunu örneklerle bu konuyu pekiştirmeye çalışacağım. Şimdi şurada bir tane şeklimiz var. E, net görünmüyor olabilir. Ben birazcık şekil üzerinden çalışacağım. Şimdi şuradaki bir e, şöyle bir şekil var. Ve bunun e, şurada gördüğünüz gibi net değil ama birazcık yapmaya çalışacağım. Şurada, şurada bir sarılık var gördüğünüz gibi. Bunun diyor yandaki şekil saat yönünde. Çocuklar saat yönü şöyle şu tarafa doğru buradaki gösterildiği gibi. Saat yönünde e, bir çeyrek döndürürse çocuklar bir çeyrek döndürüldüğü zaman şu bir aşağıya gelir. Bakın çocuklar bir döndürüldüğü zaman bir tur döndü buraya geldi. Bakın çocuklar bir tur daha dönerse buraya geliyor. Bir tur daha dönerse buraya geliyor ve tam turda çocuklar tekrar yine eski halini alıyor. Ben şimdi bunu size şekil üzerinde bir de e, paint üzerinde göstermeye çalışacağım. Evet çocuklar gördüğünüz gibi şekil bu. Bunu şimdi ben e, saat yönünde, saat yönü çocuklar dediğim gibi biraz önce her zaman bu tarafa doğru döner. Eğer saat yönü tersi dese çocuklar unutmayın bu tarafa doğru döndüreceğiz. Ters yöne döndüreceğiz. Bunu dikkate alarak çocuklar şimdi bunu çevirmeye çalışalım. Burada saat yönünde çocuklar e, bunu aynısını kopyalayalım, fark edelim bunun aradaki farkını. Şöyle aşağıya yapalım. Hazır mısınız çocuklar? Şimdi ben bunu saat yönünde çevireceğim. Bakın çocuklar sarı buraya geldi. Gördünüz mü çocuklar? Bu bir, bir çeyrek. Bu bir çeyrek. Şuraya bir kenara yazalım hemencecik. Buraya bir çeyrek olduğunu yazalım. Bir çeyrek, bir çeyrek tur. Çocuklar bir de yarım tur diyelim. Onu da şöyle yapalım. Hemen yine bunu seçelim. Bu sefer e, şunu tekrar seçtim. Kopyaladım. Çocuklar bunu, bunu şimdi yarım tur yapacağım. Yarım tur demek çocuklar aynı zamanda şunun şu tarafa kadar gelmesi. Yani iki defa böyle bir, bir kere yaptım. Bir tane daha yapınca çocuklar bakın gördüğünüz gibi çocuklar bu da yarım tur. Bunu da yazıyorum ben o zaman yarım tur. Çocuklar gördünüz mü? Çeyrek turda buraya geldi. Yarım turda buraya geldi. Çocuklar bu bir tanesi çeyrek. İki tane iki çeyrek çocuklar yarım tur. İki çeyrek tur yarım tura eşittir.
Yarım tur. Çocuklar bir de bak burada buraya kadar gel, şuraya kadar geldik. Burası bir e, bir yarım tur. Yarım tur yani. Ben şuraya bir yarım tur öyle gerek yok. Yarım tur. Çocuklar üç çeyrek geldiğim zaman da şunun şuraya geleceğini göreceğiz. Şimdi hep beraber onu yapmaya çalışalım. E, aldım şunu. Evet, gördüğünüz gibi çocuklar koydum şuraya. Üç çeyrek yapacağım şimdi. Şunu üç çeyrek tur çevireceğim. Hazırsanız başlıyorum. Birinci çeyrek. Bu birinci çeyrek. Bu ikinci çeyrek. Bu da üçüncü çeyrek. Nereye geldi? Buraya geldi. Hemen onun altına da yazalım o zaman. Üçüncü çeyrek diye. Üçüncü çeyrek. Üç çeyrek geldik yani. Çocuklar tekrar devam edeyim. Şimdi bu sefer dört çeyrek. Yani çocuklar bir tam tur. Onu da yapalım şöyle. Dört çeyrekte çocuklar dört, üç, dört tane yarım tur yapacağım. Başlıyorum döndürmeye. Döndür. Bir tur. İkinci tura başlıyorum. Evet. Döndür. Bir tur. İki yaptı. İki. Döndürelim. Üç tur. Ve son tur çocuklar böyle dört tur olunca ne oluyor? Bir tam tur oluyor. Bir tam tur. Evet. Bir tam turda bakın çocuklar yine aynı eski haline döndü. Bunu da unutmuyorsunuz. Ben de şuraya o zaman yazayım. Ee, bir tam tur. Bir tam tur yazdık. Çocuklar dönüşleri fark etmişsinizdir. Bu tarafa doğru dönüyor. Her defasında şekil değişiyor. Bunu anlattıktan sonra çocuklar diğer sorulara geçelim. Evet çocuk çocuklar biraz önceki turum, e, sorumuz buydu. Şöyle yaklaştıralım tekrar bakalım. Şöyle yaklaştırıp gördüğünüz gibi çocuklar bir turda buraya geldik. Yarım bir yarım turda buraya kadar geldi. Üç çeyrekte buraya geldi. Dört tam turda çocuklar dört çeyrekte de bir tam yaptı ve buraya geldi. Çocuklar yine burada bu sefer saat yönü tersinde çocuklar. Bu da önemli yerine göre. Çocuklar saat turu tersinde çocuk e, tersinde saat saat yönü tersinde bu tarafa doğru geliyoruz. Bir birinci çeyrekte buraya. Çocuklar ikinci çeyrek aslında bir yarım demek. Bir yarım tur demek. O da buraya geldi gelir. Üç çeyrekte de buraya gelir. <coughs> Bir tam turda da çocuklar buraya gelir. Daha iyi anlamanız için her turu tek tek gösterdim. Ama bizim cevabımız çocuklar neresi? Tabii ki burası çocuklar. Ee, saat yönünde yeni tersinde bir çeyrek tur döndürürse sonuç bu olur çocuklar. Şu tur şurası bir çeyrek döndürürse burası olur. Diğerlerini çocuklar bilgi amaçlı verdim.
Evet, sonraki soruya geldik çocuk, çocuklar. Şimdi dikkat ederseniz bir, iki, üç, dört diye sıralanmış. Saat yönün, şekil saat yönünde, yani çocuk çocuklar bu şekilde saat yönünde yarım tur dönerse. E, ilk önce bunu biz ne yapmamız gerekiyor? Bir çeyrek tur yapalım, sonra yarım tur yapalım, sonra üç çeyrek yapalım, sonra da bir tam tur yapalım ve bize istenen yarım turu da oradan gösterelim. Burada bir vardı çocuklar. Bu, bu, bu bir buraya gelir. Bakın buraya geldi. İki bir alta geldi. Üç, dört. Bu bir çeyrek tur. Bu bir çeyrek tur. Yarım turda da tam burada çocuklar yine bir tur daha atacağız. Bir çeyrek daha atacağız. Bir buraya gelmişti. Bakın bir buraya geldi. İki buraya geldi. E, üç, dört şeklinde devam etti. Biz üç çeyrekte de ne oldu? Bakın e, bu hemen bir, bir çeyrek daha ilerledi. Dört çeyrekte de tam geldi. Dört çeyrek dediğimiz çocuklar bir tam tur. O da tam yerine, eski haline gelmiş oldu. Bizden hangisini soruyor? Bir yarım turu soruyor. Çocuklar burada dikkat yapmamız gereken şey, çok dikkatli davranmamız gerekiyor. Mesela burada bir tur demiş, bakın bir demiş. Hemen onu e, bir çeyrek, iki çeyrek hemen buraya almamız gerekiyor. Mesela şu iki diyelim. O ilk önce buraya gelir, sonra buraya gelir. Bakın iki buraya geldi. Sonra üç diyelim çocuklar. Bir buraya gelir, sonra bak biz burayı bunu yazacağız. Anladınız mı çocuklar? Çok dikkatli ve yavaşça yapmanız gerekiyor. Hızlı yaparsak hata, yap, hata yaparız. Ben de yaparım hata. Evet, şimdiki sıradaki soruda da renkler yapılmış çocuklar. Ee, bize buradan soruyor. Diyor ki saat şekil, yandaki şekil saat yönünün tersine. Bakın çocuklar, tersi bu tarafa. Ee, yarım tur dönerse şekil nasıl olur? Çocuklar şekli yazdık. Böyle şekilleri biliyor musunuz? Size ben ne tavsiye ederim? Bir kağıda çizin bunu. Siz elinizle çevirin. Çok farkı göreceksiniz çocuklar. Olayı daha iyi anlayacaksınız. Şimdi çocuklar bunu böyle çevirirsem şu kırmızı nereye gelir? Buraya gelir. Bakın kırmızı buraya geldi. Mor, mor da buraya geldi. Bakın bir tur çevirdim çünkü. Sarı buraya gelir ve mavi de buraya gelir. Bir tur çevirmemle belli. Çocuklar yine bir tur daha yapacağım. Ee, yarım turda çocuklar iki tane çeyrek var. Yani bir çeyrek daha döndüreceğim. Bakın mavi buradaydı, buraya gelir. Kırmızı buradaydı, buraya gelir. Bakın kırmızıyı takip edin. Bakın nasıl gitmiş. Sonra mor vardı, o da bu tarafa geldi. Ve çocuklar bizden istenen de yarım turdu. Yarım tur bu şekilde. Ama çocuklar istersek devam ettirebiliriz bu şekilde. Burada da üç, üç çeyrekte de çocuklar bir öteliyoruz. Bir öteleme hareketi gibi düşünün. Bunu bu şekilde görmenizi istiyorum. Tam turda çocuklar bakın yine eski haline dönüyor. Tam turlarda çocuklar eski haline dönüyor. Bunu unutmayın.
Evet, sorulara devam ediyoruz. Şimdi sayfayı bu şekilde görmenizi istedim. Şimdi buraya bakalım. Çocuklar, dediğim gibi biraz önce böyle sorularda şekli çizin, böyle bir kağıt haline getirin ve onu siz kendiniz döndürün. Oradaki farkı siz de göreceksiniz. Sizlerden bunu istiyorum. Lütfen bu şekilleri, bunları kağıda çizin, boyayın ve döndürmeye başlayın. Evet çocuklar, buradan şimdi başlayalım buraya göre. Diyor ki yandaki şekil e, saat yönünde üç çeyrek dönerse diyor. Çocuklar bakın bu şekil, şeklim bu. Bir tur döndüğüm zaman bu, bakın bu yukarı yukarı geçiyor. Bu bir bu, bu şekilde oldu. Bakın bayağı diklendi böyle ve ayağı yukarıda kaldı. Çocuklar bir tur daha yaparsam yan döndü. Sonrakinde çocuklar dikkat ettiyseniz bakın yeşiller aşağıya geçti artık ve yine dik şeyde. Ve çocuklar üçüncü tur bu. Dördüncü turda yani bir tam turda çocuklar yine eski halini almış oldu. Çocuklar bunu yaparken de saat yönünde mi, e, saat yönü tersinde mi bunu da mutlaka dikkat edin. Yandaki şekil saat yönü tersine, evet saat yönü tersine üç çeyrek tur dönerse. Çocuklar şeklimiz bu. Ee, ben bunu saat yönü tersine demişim ama şurayı düzeltelim. Saat yönünde bu şekilde yapalım. Üç çeyrek tur dönerse şekil nasıl olur? Çocuklar saat yönünü döndüğü zaman bakın çocuklar şu sarının geleceği yer şurasıdır. Bu birinci çeyrek. Bu çocuklar bu sarı bir sonraki turda da buraya gelir. Bu da bir yarım tur. Ee, bir e, üç çeyrekte de çocuklarda ne olur? Bir, bir sarı bir daha ilerler buraya gelir. Üçüncü çeyrekte bu. Dördüncü de çocuklar yine eski halini alır. O da bir tam tur. Şöyle şekilleri biraz daha dikkatli incelemenizi isterim. Biraz önce de dediğim gibi bunları bir kağıdın üzerine çizip kendimiz yavaş yavaş döndürürsek bu şekillerin nasıl oluştuğunu kendimiz de göreceksiniz, göreceğiz. Mutlaka bunu yapmanızı size tavsiye ediyorum. Evet, son sayfamıza geldik. Şimdi bunu yapmaya çalışalım. Şöyle yaklaştırdım. Evet. Diyor ki yandaki şekil saat yönü tersine. Evet, burası saat çocuklar, burası bu şeklimiz bu. E, saat yönü tersine olduğu zaman bu tarafa çocuklar. Bakın bir turda bu, bu sarı bu tarafa gelir. Çocuklar iki tane çeyrek yaptığı zaman bu bir aşağıya gelir. Bakın bir yarım tur yapmış oldu. Sonraki çocuklar terste de bu üçüncü çeyrekte de buraya gelir. Dördüncü e, çeyrek yani bir tam turda da yukarı gelir sarı tekrar. Yine baştakinin aynısı olur. Bize sorulan hangisiydi? Üç çeyrek tur. Ben de bunu bu şekilde yaptım.
Anlamadığınız bölümleri durdurarak tekrar yeniden dinlemenizi isterim. Bu şekilleri, şekilleri bir şey, kağıda çizip üzerinde de yaparsanız çok daha net anlayacaksınız. Son sorumuza geldik. Yandaki şekil saat yönünde yarım tur dönersek saat yönümüz neydi? Bu tarafaydı. Çocuklar şimdi bir çeyrekte bu dik, dik olur. Bakın şeklimiz bu yatay. Dik olur. Mor buraya geçer. Yarım turda çocuklar tekrar döner ve bu sefer yatay duruma geçer. Mor burada kalır. Bizden sorulan da yarım turdaki durumdu. Yarım turda bakın bu şekilin bu şekil bu hale dönüyor. Üç çeyrek turda çocuklar tekrar dik hale geliyor ve mor buraya geliyor. Ee, ve tam turda çocuklar bir tam turda da gördüğünüz gibi tekrar şekil burayı gelmiş oluyor. Çocuklar e, bu konulara devam edeceğim. E, lütfen sayfamızı beğenin, abone, abone olun. E, bu, bu bana beni daha çok yüreklendirecek, daha çok istekli yapacağım. O yüzden dolayı mutlaka beğenmenizi istiyorum. Sayfayı anlamadığınız yerleri tekrar tekrar dinlemenizi istiyorum. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.